Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere robotta çiğ köfte yapacağım. Pratik çiğ köfte tarifi. Öncelikle iki su bardağı esmer bulgurumuz var. iki adet sarımsağımız, bir adet suyu sıkılmış orta boy soğanımız, iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı sumak, iki yemek kaşığı isot. Burada baharatlarımız var. bir su bardağı sıcak suyumuz var. bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı karışımı. üç yemek kaşığı da şey, domates sosumuz var. İsterseniz domates rendesi de kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı da nar ekşimiz. Evet, bütün malzemelerimizi döktük. Şimdi bunları robottan geçireceğiz. Evet, şimdi robotta çektim. Böyle iki üç dakika. Robotumuzu biraz bekleteceğiz. iki üç dakika tekrardan gene çekeceğiz. Ondan sonra biraz daha bekletip biraz içinde dinlendikten sonra on dakika sonra tekrar gene çekeceğiz. Ki daha iyi kıvam alsın, daha güzel olsun. Bulgurlarımız sert olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. Şimdi beş dakikada elimde yoğuracağım. iki dakika çektim. beş dakika beklettim. Tekrar iki dakika çektim. beş dakika beklettim. Bu şekilde iki üç kere tekrarladım ki robotumuza zarar vermesin diye. Şimdi elimde yoğuracağım.
Evet arkadaşlar, köftemizin, çiğ köftemizin şekli bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olup videoma yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de kanalıma ücretsiz abone olursanız şimdiden afiyet olsun.